Victor Hugo, Sefiller. Cosette. 1. Kitap, Waterloo. 1. Nivelles'den Gelirken Karşılaşılanlar. Geçen yıl, 1861, güzel bir Mayıs sabahı. Bu kitabın yazarı olan bir yolcu, Nivelles'den La Hulpe'a doğru yaya olarak yola çıktı. Ard arda gelen devasa dalgalar gibi zemini bir yükseltip bir alçaltan tepelerin arasında çalkalanan geniş, ağaçlıklı bir yolu izliyordu. Liloi ve Bois Seigneur Isaac'i geçtikten sonra batıda Braine-l'Alleud'un ters dönmüş bir vazoyu andıran çan kulesini fark etmişti. Yüksek bir koruyu geride bıraktıktan sonra bir yan yolun dönemecinde üzerinde eski dördüncü bariyer yazan bir direğin yanında ön cephesinde Axcarta Vent, Ekabiu, özel kafe levhası bulunan bir meyhaneye rastladı. Bu meyhaneden çeyrek fersah ötede yolun toprakla doldurulmuş bölümünde bir kemerin altından suların aktığı küçük bir vadiye ulaştı. Yolun bir yanında seyrek de olsa yemyeşil görünen ağaçlıklar, diğer yandaki çayırlara doğru zerafet ve karmaşa içinde yayılarak Braine-l'Alleud'ye uzanıyordu. Yolun sağ tarafındaki hanın kapısının önünde dört tekerlekli bir yük arabası, bir dizi şerbetçi otu sırığı, bir saban vardı. Geniş çitin kenarında bir tutam kurumuş çalı, kireç tüten dörtgen bir çukur yer alıyor, önü samanla kaplı eski bir hangarın girişinde bir merdiven duruyordu. Genç bir kız, muhtemelen seyyar bir tiyatro topluluğunun bir temsilinin afişi olan bir kağıdın rüzgarda uçuştuğu bir tarlada yabani otları ayıklıyordu. Hanın köşesinde bir ördek sürüsünün yüzdüğü su birikintisinin yanında taşları iyi döşenmemiş bir patika çalıların arasına gömülüyordu. Yolcu o yöne saptı. Tuğla örmeli sivri beşik çatının altındaki 15. yüzyıldan kalma bir duvar boyunca 100 adım yürüdükten sonra kendini düz eşiği iki yanındaki yuvarlak kabartmalarıyla 14. Louis döneminin ağırbaşlı tarzını yansıtan taş kemerli bir kapının önünde buldu. Bu kapı üzerinde hiçbir süsleme olmayan bir cephenin ortasında yer alıyor, cepheye dikey olan bir duvar neredeyse kapıya değiyor ve onu keskin bir dik açıyla kuşatıyordu. Tüm mayıs çiçekleri birbirlerine karışmış halde kapının önündeki çimenlikte duran üç tırmığın arasından fışkırıyordu. Köhnemiş kanadının üzerindeki eski, paslanmış bir tokmak bulunan kapı kapalıydı. Güneş göz alıcıydı. Dallar rüzgardan çok kuş yuvalarından gelirmiş gibi görünen bir mayıs esintisiyle tatlı tatlı titreşiyordu. Muhtemelen aşık olmuş, küçük, cüretkar bir kuş, büyük bir ağacın üzerinde kendinden geçmişçesine şakıyordu.
Öne doğru eğilen yolcu kapının sol yanındaki destek taşının altında bir kürenin üzerinde oyuğu andıran geniş yuvarlak çukuru inceledi. O sırada kanatların aralanmasıyla bir köylü kadın belirdi. Yolcuyu görmüş, neyi incelediğini fark etmişti. "Bir Fransız güllesi onu bu hale getirdi," dedi. Ardından ekledi. "Kapının üstünde çivinin yanında gördüğünüz ise bir kara hindiba mermisinin işi. Mermi tahtayı delemedi." "Burası neresi?" diye sordu yolcu. "Hugomont," diye yanıtladı köylü kadın. Doğrulan yolcu birkaç adım atıp çitlerin üzerinden etrafına baktığında ufukta ağaçların arasındaki küçük bir tepeyi ve bu tepenin üstünde duran uzaktan aslana benzeyen bir şeyi fark etti. Waterloo Savaşı'nın geçtiği savaş meydanındaydı.